Migros T V mutfağından herkese merhabalar. Ben Migros T V Şefi Halil Şımır. Bugün sizlerle birlikte tam da mevsimi iken lezzetli mi lezzetli asma yaprağında enginar dolması yapacağız. Tarife geçmeden önce hemen malzemelerimi saymak istiyorum. Ardından yapım işlemine geçebiliriz. Burada limonlu suda bekletmiş olduğum enginarlarım var. Asma yaprağımız var, pirincimiz, çam fıstığımız, taze nanemiz, kuru soğanımız, dereotumuz, kuş üzümümüz, maydanozumuz, üzeri için limon dilimlerimiz var. Burada suyumuz, zeytinyağımız ve burada da baharatlarımız var. Baharatlarımızda da kuru nane, tarçın, yeni bahar ve tuz kullanacağız. Hazırsanız hadi gelin şimdi tarife geçelim. Ben ocağımın altını açmıştım, iyice ısıttım. Ardından içerisine burada çam fıstıklarımı ilave ediyorum. Onlar hafif renk alana kadar onları kavuracağım. Ardından soğan ve diğer sebzelerle devam edeceğiz. Çam fıstıklarımız renk almaya başladı. Tavamın içerisine zeytinyağımı ilave ediyorum bolca. Ardından ince ince doğranmış olan kuru soğanlarımı ekliyorum. Ve kavurmaya devam ediyorum bu şekilde. Soğanlarımızı güzelce kavurduk. Daha önceden benim burada iyice yıkamış olduğum pirinçlerim var. Şimdi onları ilave ediyorum tavamın içerisine. Tekrardan kavurmaya devam ediyorum. Bu sırada da içerisine daha önceden yine suda bekletmiş olduğum kuş üzümlerimi ekliyorum. Yaklaşık bir iki dakika daha kavurduktan sonra artık suyunu verebiliriz. Burada suyunu verirken çok az bir su vereceğiz. Hafifçe pişireceğiz. Zaten sonra enginarlarla birlikte hepsi tümden pişmiş olacaklar. Şimdi pirinçlerimizi de güzelce kavurduk. İçerisine biraz tuzumu ilave ediyorum. Tarçınımı, ardından yeni baharımı ekliyorum. Ve kuru nanemi de ekliyorum. Şöyle biraz kavuracağım. Baharatların kokusu daha da ön plana çıksın diye. Kavurduktan sonra yaklaşık bir su bardağı kadar suyum var. Suyunu ilave ettim. Ocağımın altını da kısıyorum hemen burada. Ve şimdi kapağını kapatıp suyunu çekene kadar pişmeye bırakıyoruz. Ve pilavımız suyunu çekti. Şöyle bir karıştıralım. Ardından ocağımın altını kapattım. Ve ocaktan aldım. İçerisine dereotumu, taze nanemi ve maydanozumu ekliyorum.
Tekrardan güzelce bir karıştırıyorum. Ve artık enginarlarımızın içini doldurmaya geçebiliriz. Enginarlarımızı asma yaprağına sarıp içlerini doldurmak için önüme böyle genişçe büyük bir tabak aldım. Ardından asma yaprağımın bir tanesini tam ortasına ekliyorum. Ardından üzerine enginarımı ekledim. Ve içerisine hazırlamış olduğum harçtan bu şekilde dolduruyorum. Tekrardan üzerine bir asma yaprağı kapatıyorum. Şu kenarlardan toplaya toplaya asma yaprağını kapatıp üzerine doğru birleştiriyorum asma yapraklarını. Ve son olarak üzerine bir tane daha asma yaprağı kapatıyorum. Ve bu şekilde hazırladıktan sonra tenceremize dizebiliriz. Onun için bir kenara aldım şu an. Diğer enginarlarıma da aynı işlemi uygulamak için asma yaprağımı alıyorum. Tabağıma ekledim. Eğer küçük bir asma yaprağınız varsa iki parça asma yaprağı kullanabilirsiniz alt kısmına. Evet, diğer asma yaprağını da ekledim bu şekilde. Üzerine tekrardan enginarımı, enginarımın içine de iç harcımı ekliyorum. Ve tekrardan asma yaprağıyla kapatacağım. Tekrardan üzerine bir asma yaprağı kapattım. Alttaki asma yapraklarını yine şu şekilde kapatıyorum. Mümkün olduğunca büyük asma yapraklarını tercih ederseniz işlemi yaparken daha kolay yapabilirsiniz. Ve bu şekilde hazırladıktan sonra tekrardan kenara alıyorum tenceremin içerisine dizmek için ve aynı işlemi yine uyguluyorum. Ve artık sonuncu enginarımızı da yapıyoruz burada. Kalan harcımın tamamını enginarımın içerisine ekledim. Biraz alışılmışın dışında bir tarif ama gerçekten aşırı lezzetli ve hazırlaması da dediğim gibi çok kolay. Zaten enginar da kolayca piştiği için ve iç harcını da önceden pişirdiğimiz için çok da kolay pişiyor. Ve son enginarımızı da yaptığımıza göre buraları bir toplayıp ardından tenceremize dizebiliriz. Enginar dolmalarımızı tenceremizin içerisine dizmek için ilk olarak tenceremizin alt kısmına asma yapraklarımızı yerleştiriyoruz.
Yerleştirdikten sonra enginarlarımızı yan yana şu şekilde tenceremin içerisine diziyorum. Üzerlerine hemen şöyle bir limon serpiştirdim. Zeytinyağı ilavesi yapıyorum yine bolca. Burada sıcak suyum var. Yaklaşık yarısına gelene kadar, yani bunun için yaklaşık bir iki buçuk su bardağı kadar su yeterli olacaktır. Ve tenceremin kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte yaklaşık otuz beş dakika kadar pişirdikten sonra servis edebiliriz. Asma yaprağında enginar dolmamızı hazırladık. Görmeniz için iç tarafını böyle ortadan ikiye de böldüm. Bu şekilde servis ettim. Şimdiden herkese afiyet olsun. Migros T V YouTube kanalını takip edip bizi izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.